Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bak.
Bugün <laughs> evet İpek'in böyle şekil şekil tabağı var. Onlarla birazdan oyun oynamak için sabırsızlanıyor.
Evet.
Bugün sizlere yine eğlenceli bir oyun hazırladık. İpek, hazır mısın?
Hazırım.
Nasıl bir oyun oynayacaksın?
Böyle tabaklarla üst katı.
Üst kat yapacağım tabaklarla. Bu kadar mı? O halde ben daha geniş bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar, İpek birazdan bir tabak bir bardak, bir tabak bir bardak şeklinde kuleler yapacak.
Evet, bak şanslarım zaten çok
Yaptığı bu kulede ne kadar yüksek yaparsa o kadar başarılı olacak. Bunu yaparken de tabii ki zamanla yarışacak.
şekil.
İpek, o halde başlayalım.
Evet.
Senin için süreyi başlatacağım.
Başlayalım. Başlayalım.
3, 2, 1, 0. Başla. Hadi bakalım. Hemen hızlıca bir tabak, bir bardak, bir tabak, bir bardak devam etmelisin. <laughs> Heyecan mı yaptın? <laughs>
Devirli bardak.
Evet. Hızlı olalım derken bardakları deviriverdik. Hadi bakalım. Süren devam ediyor İpekciğim. Bir tabak, bir bardak, bir bardak, bir tabak. Oo. <laughs> İpek, bence nasıl yapmalıydın biliyor musun? Sanırım biraz yanlış başladın. Şu bardağı bırak, sonra tabağı bırak. Hadi devam et. Çabuk çabuk, süren azalıyor. Bir bardak, hadi bir tabak daha. Bekliyoruz senden bir tabak. Yapabilirsin İpek. Evet, bravo sana. Bu çok hassas bir iş. Şimdi bir tabak daha bırakabilirsin. Pardon, bardak. Evet. Aynen öyle.
Yaşasın, başardım.
Yaşasın, İpek başardı. Hadi bir tabak daha İpek. 1, 2, tam 3 katlı oldu. <laughs> Hepsi de düzgün olacak. Tamam. Aynen öyle. Hadi bir bardak daha yerleştir İpekciğim. Çabuk, senden bir bardak daha bekliyoruz. Evet.
Tabağı verir misin?
Şöyle koyunca sanki daha iyi oluyor İpekciğim. Evet, burada bir tabak daha var, alabilirsin.
Ver bakayım.
Hadi onu da dikkatlice yerleştirelim. Çok dikkatli olmalıyız. Bütün mikili tabaklar üst üste yerleşti. 1, 2, 3, tam 4 kat oldu İpekciğim. Süren de giderek azalıyor. Tabağı verebilirim ama sanki şu anda sıra bardakta. Hadi güzelce bir bardak yerleştir bakalım. Tam da ortasında olsun İpekciğim. Dur biraz yardım edeyim sana. Evet, harika. Hadi hadi.
Yavaşça. Aynen öyle, bravo. İpekciğim <laughs> harikasın. Tam 5 katlı bir kule yaptın. Bakalım süren kaç saniye kalmış?
Yaşasın. Yapamadım.
Tam 10 saniyen kalmış İpekciğim.
Ama yaptım yine.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, neden durdun? 2, 1, 0.
Oldu.
İpek, süren sona erdi. 1, 2, 3, 4.
Tekrardan yapayım. Hayır, süreye başla.
Uf, tamam, 5, 6 katlı bir kule yaptım. Bravo İpek sana.
Bir daha yapacağım.
Bir daha mı yapacaksın? Neden?
Çok kötü olduğunu düşün.
Ama süren sona erdi. Tamam, peki o halde süren bitti. Sen bu yarışmayı 6 katlı bir kuleyle tamamladın. Bakalım süren devam etseydi daha kaç kat yapabilirdin? Ben de merak ettim açıkçası. Devam edelim. Ay, her an devrilebilir İpekciğim. <laughs> Çok hassas duruyor.
Evet, çok hassas.
İpek hızla katlara devam ediyor. Bir kat daha ilerletti. <laughs> O tabağa da koyunca bakalım nasıl olacak. Evet, bir tabak daha yerleştirdi. Ay İpek, tam 7 katlı yaptın bardaklarla. Daha da devam etmek istiyor musun?
Evet.
Ay hadi o zaman, ben daha da heyecanlanmaya başladım.
Boyum yetişmiyor.
<laughs> Boyu yetişmiyor değil mi? Hadi dene bakalım. Bakalım daha kaç kat yapabileceksin. Ay ay ay. <laughs> Üzgünüm İpek. Bütün tabaklar bir anda yıkılıverdi. Demek ki buraya kadarmış. Nasıl? Eğlenceli miydi?
Evet.
Hala devam edelim mi?
Evet.
Sen bu oyunu çok sevdin. Evet arkadaşlar, İpek bir tane de beraber kule yapmak istedi. Bakalım birlikte kaç katlı kule yapacağız. Bu defa süreyle yarışmayacağız. Yapabildiğimiz kadar yüksek bir kule yapmaya çalışacağız. İpek şöyle ilk bardağı ben bırakayım. Ardından bir tabak yerleştireyim. Sonra sen bir bardak daha yerleştir. Evet. Dur bakalım. Aynen öyle. Bir tabak daha. Hadi bir bardak. <laughs> Şöyle yardım etmek istiyorum çünkü bu ikimizin kulesi olacak. Hadi bir tabak daha. Şimdi sen bir bardak daha ekle İpekciğim. Evet arkadaşlar, dev bir kule olmak üzere.
Şimdi ben bir tabak daha eklemek istiyorum İpekciğim.
Değiştireyim.
Oh, tam 4 kat oldu. Hadi bir tabak, ay pardon, bir bardak daha ekle. Tamam, harika.
Senin tabağın, bu benim tabağım.
<laughs> Bu benim tabağım. Tamam, bir tane tabak ben koydum. Şimdi sıra bardakta. 1, 2, 3, 4, 5. Birlikte yapınca İpek şu anda daha sadece 5 kat yapabildik. Bakalım daha kaç kat yapabileceğiz. Evet. Bir tabak daha yerleştirdi. Dur, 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 dur. Ay. <laughs> Evet. Nerede bardaklar? Hadi bir bardak daha. Çok dikkatli olmalısın. İpek o kadar yüksek oldu ki senin boyunu bile geçti. Hadi bir bardak daha ilave ettik. Dur, dur, dur. Sanki biraz dengesiz oldu. Tamam. Hadi bakalım. Bir tabak daha. Ay ay hayır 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 dur. Acele etme. Ay İpek çok fena, sakın dokunma. Dur sayalım kaç kat yapabilmişiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tavana gitti.
<laughs> Tavana kadar mı? Bu çok zor olacak, tavana kadar bir kule yapmak. Hadi bir bardağa daha ihtiyacımız var. Çok yavaş olmalısın. Sakın tabaklara çarpma. Bir anda devriliverir.
Çarpmadım.
Yapmadın mı? Dur bakalım, şu an bu çok tehlikeli olmaya başladı. Bu bardağı.
Hayır, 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 elimde var.
Tamam peki, ver o zaman. Ama lütfen ben yerleştireyim. Çünkü bu çok hassas. Her an devrilebilir kulemiz.
Yok, yok, değil.
Çok dikkatli olmalıyız İpek. Kule bir sağa bir sola gidiyor. <laughs> Sustum, tamam. Hadi. Dur bakalım. Yavaş yavaş, çok dikkatli olmalısın. Bakalım. Wow İpek, bravo bize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Harikayız. Şimdi tabağı da ben dikkatli bir şekilde bırakmak istiyorum ama her an devrilecek gibi İpekciğim. Çok korkuyorum, düşebilir. Düşerse üzülme, tamam mı? Ah, <laughs> üzgünüm. <laughs> Sadece birlikte 8 katlı bir kule yapabildik. Olsun, çok başarılıydık. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı sakın unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.